Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 201. bölümünde Orijinal Matematik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir çember analitiği sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Dik koordinat düzleminde verilen D1 ve D2 doğruları A noktasında kesişmektedir. Buna göre ABO üçgeninin çevrel çemberinin denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi biz bu doğruların eksenleri kestiği noktaları ve eğimlerini bulmaya çalışalım önce. Bir kere dikkat ederseniz birinci doğrunun eğiminden başlarsak, birinci doğrunun eğimine ben M1 dersem eksi A bölü B'den gördüğünüz gibi bunun eğimi eksi A bölü eksi 1'den eksiler sadeleştiği için burada eğimi A olmuş oluyor. İkinci doğrunun eğimine de ben M2 dersem buradaki doğrunun eğimi de gördüğünüz gibi eksi 1 bölü A gelmiş oluyor. Şimdi burada eğimlere dikkat ederseniz eğimleri çarpımı eksi 1 oluyor. Yani burada M1 çarpı M2 eksi 1 olacağı için bu iki doğru birbirine dikmiş. Yani D1 doğrusuyla D2 doğrusunun birbirine dik olduğunu anlamış olduk. Birinci bulduğumuz veri bu şekilde olmuş oldu. Burası diktir. Aynı şekilde eksenler de birbirine dik olduğu için burası da dik olmuş oluyor. Şimdi daha sonra bize burada pembe ile gösterilen ABO üçgeninin çevrel çemberini sorduğuna göre bakın buradaki çevrel çemberi çizdiğiniz aslında bu buradaki tüm ABO, mesela buraya da C dersem ABOC dörtgeninin tam çevrel çemberi olmuş olur. Yani çünkü ABOC dörtgeni gördüğünüz gibi kirişler dörtgeni oluyor. Çünkü karşılıklı açılar toplamı gördüğünüz gibi 90 90 180 olduğu için birbirini bütünlediği için kirişler dörtgenidir. Kirişler dörtgenin etrafından da bir çember çizebiliriz. Yani ben buradan anlıyorum ki buradaki üçgenin çevrel çemberi aslında C noktasından da geçmek zorundadır. Yani yaklaşık olarak çizersem şöyle bir çember olmuş oluyor. A, B, C noktalarından geçtiğini şu şekilde gösterirsek yaklaşık olarak böyle geçmiş oluyor. Şimdi ben burada çevrel çemberi çizdikten sonra burada B ile C noktasını birleştirirsem bu 90 dereceyi gördüğü için çaptır. Bu çevrel çemberinin denklemini sorduğu için merkezini ve yarıçapını bulmamız lazım. Dolayısıyla gördüğünüz gibi BC çap olduğuna göre 90 dereceyi gördüğü için ben bunun tam orta noktasını bulmam gerekiyor. Demek ki ben burada C ve B noktalarını bulup bu BC uzunluğunu hesaplayıp buradaki merkezin koordinatlarına da M dersem merkezden koordinatlarını bulmam gerekiyor. Bir kere burada D1 ile gösterilen şu doğrunun x eksenini kestiği noktayı bulabiliyoruz. Burada Y gördüğünüz yere ikinci denklemde 0 verirseniz gördüğünüz gibi y yerine 0 verdiğinizde x eşittir 6'dır. Birinci denklemde de gördüğünüz gibi x yerine 0 verdiğinizde y'yi buluyorsunuz. X yerine 0 verdiğinizde bu da gördüğünüz gibi y eşittir 4 olmuş oluyor. Yani birinci doğrunun x eksenini kestiği nokta yani C noktasının apsisi 6'dır. İkinci doğrunun x'e 0 verdik. Y eksenini kestiği noktanın ordinatı da gördüğünüz gibi burası 4 olmuş oluyor. Ben dolayısıyla buranın toplamda 6 birim olduğunu, buranın da toplamda 4 birim olduğunu anlamış oldum. Şimdi bunlar yardımıyla ben artık merkezini ve yarıçapını hesaplayabilirim. Dolayısıyla burada yapacağımız hamle M noktasından bir tane dik indirip önce merkezinin koordinatlarını belirlemek.
Zaten gördüğünüz gibi burayı merkez olduğu için yarıçaplardan dolayı burası eşittir. Buradan indirdiğimiz dikme yana da h dediğimizde bu bir orta taban oldu. Dolayısıyla burayı ortadan böler. Toplamda 6 olduğu için gördüğünüz gibi burayı ortadan böldüğünden bu parçalar 3'e 3 olmuş oldu. Burada BE uzunluğu toplamda 4 olduğu için onun yarısı da gördüğünüz gibi burası orta taban olduğundan burası 4 ise burası 2 olmuş oluyor. Buradan merkezin koordinatları zaten çıkmış oldu. Merkezin koordinatları gördüğünüz gibi 3'e 2 olmuş olur. Apsisi 3, ordinatı 2 oldu. Yarıçapı da şuradaki oluşan dik üçgende hesaplarsak, yani MHC dik üçgeninde hesapladığımızda yarıçapı buraya R dersek R kare eşittir. Gördüğünüz gibi MHC dik üçgeninde Pisagor yaparsam R kare eşittir 2'nin karesi artı 3'ün karesinden. Buradan hesapladığımda gördüğünüz gibi 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9 olduğundan R buradan karekökünü aldığınızda kök 13 gelmiş oluyor. O zaman merkezi 3'e 2 olan, yarıçapı da kök 13 olan bize çemberin denklemini sorduğu için gördüğünüz gibi cevap D seçeneği gelmiş olur. Çünkü x eksi 3'ün karesi artı y eksi 2'nin karesi eşittir. Yarıçapın karesi de kök 13'ün karesi 13'ü vereceği için cevap gördüğünüz gibi D seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.